Bismillahirrahmanirrahim. Hastalandığımda da o bana şifa verir. Ya Şafi. Selcan Hatun, narlı demir hazır olsun.
Hazır şeyhim. Yara nasıl?
Yarası yamandır. Ciğere temas ettiyse işimiz zordur. Elimizden geleni edeceğiz. Kalanı hikmetler sultanınındır. Ya Şafi.
Kanaması çoktur baba. Dayan aslanım. Dayan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi. Ya Şafi.
Madem ortaya yaşmak atıldı, pusata sarılıp töreyi çiğnemek olmaz. Madem hamle söze düştü, izah edeyim. Evhamla, kuşkuyla kapıma dayandınız. Lakin ne Dündar Bey'i ayarttım, ne de Batur'un katlinde dahlim vardır. İndi diyesiniz. Buraya gelmenizdeki muradınız nedir?
Obamızın iç işlerine karışmayacaksın Alişar.
Sancak Bey'i olarak bu uçtaki obalar bana bağlıdır. Ne edeyim gündüz? Kervan düzüp davar mı güdeyim?
Şimdi Alişar, uçtaki babalar ses etmezler. Lakin bugün kayının beyine, kayının toyuna müdahale eden Sancak Bey'i yarın herkese müdahale eder. Onlar da bunu bilirler. Bu kabul edilemez Alişar. Bunun bedeli ağır olur.
Gündüz Bey, Bamsı Bey,
Heh.
nizam bozuldu mu bunun altından kimse kalkamaz. Ben derim ki yarın Söğüt'te mülaki olalım. Hem sizin mekanınız hem de atlarınızla güvenliği sağlarsınız. Biz de Dündar Bey'le gelip bir hal çaresine bakarız. Lafı kanla değil, sözle süsleyelim. Bundan ötesi herkese ziyandır.
Bir daha oyun ederse bu defa kalkan pusatlarımız boş inmez bilesin.
İyi olacak mı şeyhim?
Alacağımız soluğun adedini Rabbimiz bilir hatun. İyi düşünelim, iyi olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Zülfikar'ım, Kaya obasına haber salasın. Osman Bey'in canı bize emanettir.
Beli şeyim.